Evet, herkese selamlar. on bir Nisan iki bin yirmi bir. Yine soğuk hava dalgasından sonra şöyle sekiz on derecelik bir sıcaklıkta arılarımız yoğun bir su taşıma telaşına girdiler. Hem yapmış olduğum suluğumu göstermek istedim. Hem de arıların şöyle ne kadar iştahla su içtiklerini hep beraber görelim dedim. Evet. Evet. Çok yoğun bir şekilde su taşıma telaşı var arılarda. Suluğumuz bu. Bu suluğun dışında yerlerdeki marul, su birikintileri, artık nereye bulurlarsa su taşıyor hayvanlar. Tabii bunun yani kek vermemin de etkisi var. Yılların arıcıları yirmi yıldan beri böyle dengesiz, yani geç gelen bir ilkbahar olmadığını söylüyorlar. Nisan ayına geldik ama hala havalar istendiği kadar ısınmadı. O yüzden arıcılık da biraz ya bu anlamda zorlaşıyor, inceleşiyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz arılarımıza. İnşallah sezonumuz bereketli olur. Evet, kata atılmış bir kovanımız.
Şöyle yukarıdan göstermek istedim.